Bir pazar günü yine Çeşme'deyiz. Gayet güzel bir havada bir av yapmak üzere yola çıkıyoruz arkadaşlarımızla. Hava gayet iyi. Fakat bugün bir sürpriz oldu bir arkadaşımıza. Murat Bey, videoyu çeken arkadaşımız boto hediye etti. Botu gayet güzel bir bot. Bayağı yüksek bir meblağa almış. Fakat fiyat olarak belirtmeyelim. Buyurun kameraman arkadaşımıza.
Tabii ki, tabii ki geldim.
Kaan Bey merhaba.
Merhaba.
Nasıl duygularınız? Biraz duygusal oldu ama bilemiyorum.
Vallahi şu an çok mutluyum. <laughs>
Ağlamaklı oldu kendisi. Bayağı. <laughs> Ne oldu Kaan Bey? Duygusal.
Yani şu an duygularımı anlatamıyorum yani, bu köpük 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 yapmak istiyorum. Böyle, böyle, böyle köpük köpük yapmak istiyorum.
Yani çok duygusallaştı kardeşimiz, tabii hediye güzel.
Çalışmıyor işte bak. Köpükleri yani teşekkür ediyorum. Yani bütün Türk milletimden de özür diliyorum. Yani salak saçma şeyler yüzünden sizin vaktinizi çaldık.
Kaan'cığım hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Hadi bay bay, görüşürüz.
Güle güle kullan.
<laughs> Anlayamazsınız ama.
Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana. Günahım boynunda ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda. La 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 la.